Asimtot aslında belli zaten y ekseni de. Bazen hani o şey diye bu baskıyı onu yerleştirdim. Çünkü zaten arkadaşlar grafiklerin üzerine atıyorum oluyor böyle kahve döküldü. Yok işte kağıt kapattım. Öyle değilse zaten bu belli bak böyle gidiyor hani. Ya hocam belki deliyordur. Öyle olsa zaten deldiğini gösteririm, merak etme. O benim sorumluluğumda. Dolayısıyla bunun asimtotu böyle y ekseni. Yine de garanti altına almak için yazdım bak. Asimtot y ekseni tamam. Ee, bakacağız şimdi. Başka ne? B bölü dörtte sıfır oluyor. Bir kere arkadaşlar asimtotu y ekseni olduğuna göre x'e sıfır verdiğinde içi ne oluyor? İçi sıfır. Çünkü asimtotta ne oluyordu? İçeriği sıfır yapan değerdi. Doğal olarak b çarpı sıfır artı a eksi iki eşittir sıfırdan a ne oldu? iki oldu. Logaritma iki tabanında e, bx artı direkt logaritma iki tabanında bx geldi. Tamam, güzel. Sonra arkadaşlar x yerine b bölü dört yazdığımızda cevap ne geliyor? sıfır geliyor değil mi? O zaman logaritma iki tabanında b çarpı b bölü dört yani b kare bölü dört, x yerine b bölü dört yazdığımızda sıfır. B kare bölü dört bir olmalı. B kare bölü dört bir olduktan sonra b ne olmalı? iki olmalı çünkü b bir pozitif sayı. Böyle yazdık. O zaman artık logaritma iki tabanında iki x olduğunu gördük. Şimdi artık ne yapacağız? Ee, x yerine arkadaşlar iki yazacağız. Logaritma iki tabanında iki çarpı iki dört eşittir c. Buradan da c'nin iki olduğunu öğrendim. C iki, sonra B iki, A neydi? A o da iki. Dolayısıyla üçünün toplamı altı oldu. D şıkkı oldu. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki analitik düzlemde O B C D dikdörtgeninin çevresi yirmi sekiz birim olduğuna göre A çarpı B çarpımı kaçtır? Evet. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Burada üstel bir fonksiyon verdim. Y eşittir x doğrusu. Kontrol ediyorum. Y eşittir x doğrusu ordinatı bir olan noktadan geçtiğine göre apsis nedir? bir. Güzel. Şimdi arkadaşlar apsis bir olduğuna göre dikdörtgenin bir kenarı ortaya çıktı. Dikdörtgenin bir kenarı ortaya çıktığına göre buraya da bir y diyelim. Şimdi neden bir kenar ortaya çıktı diyorum? bire bir noktası bak yine göstereyim göremeyenler. Y eşittir x doğrusu. Ordinatı bir ise apsisi de birdir. Aman ha, onlar da patlamayalım. bir artı C D'nin iki katı çevre eşittir yirmi sekizden. C D de arkadaşlar buradan neymiş? on üç birimmiş değil mi? Şimdi C D dediğim aslında C noktasının ordinatı. C noktası ne? bire on üç noktası. Bu şimdi e, bire on üç noktası bir kenarda dursun. Buraya bir yıldız koyalım. Şimdi asıl yıldızımı koyuyorum. Bakın arkadaşlar üstel fonksiyonun asimptotunu görüyor musunuz? Y eşittir bir. Fonksiyon bire yaklaşıyor ama bir olamıyor. Bu neydi? Biz gördüğünüz gibi bu fonksiyon ne kadar küçültürsek küçültelim asla bire yaklaşamıyor. E normalde sıfır oluyordu bu hani üstel fonksiyonda. Ne yapılmış? Bir birim yukarı kaldırılmış. Yani arkadaşlar burası birmiş.
Normalde a çarpı b üzeri x fonksiyonu böyledir ki. Ama bunu bir birim yukarı kaldırınca bak böyle oldu. Öteledik. Bir birim ötelediğim için asimtot artık y eşittir sıfır değil, y eşittir bir doğrusu oldu. O detaya lütfen dikkat. Doğal olarak a eksi üç bir olduğu için a dört geldi. Fonksiyonumuz fx eşittir dört çarpı b üzeri x artı bir oldu. Cidden bu fonksiyonu istediğin kadar küçültmeye çalış. Hiç burayı sıfır yapabilir misin? Hayır. Bir üslü sayı asla sıfıra eşit olamaz taban sıfır değilse. E zaten üstel fonksiyonda tabanda sıfır değil. bir bile değil. Doğal olarak pozitif bir sayı olduğu için burası sıfıra yakın bir sayı olsa bile, hani sıfır gibi bile olsa sıfır artı birden bak her zaman birden büyük. Doğru düşünmüşüz. Şimdi geliyorum. bir verdiğim zaman on üç gelmiş. dört çarpı b üzeri bir artı bir eşittir on üç. dört b eşittir on iki. B eşittir üç. Fonksiyonu isterseniz şurada bir daha yazayım. B yerine artık üç olduğu için dört çarpı üç üzeri x artı bir geldi. Ben a'yı dört bulmuştum. B'yi üç, çarpımları on iki oldu. E şıkkı. Evet. Konu öğrenmek için aslında güzel bir soru. Logaritmada arkadaşlar bir. X eşittir k. Birazdan kullanacağız. İçeriği sıfır yapıyor. iki k eksi m sıfır. Buradan iki k eşittir m. Bu kenarda dursun. Malum logaritmanın içini sıfır yapan değerdi. Sonra dikkat ettiniz mi? Orijinden geçiyor. O zaman logaritma dört sıfır eksi m eksi bir eşittir sıfır. sıfıra sıfır noktası ne demek? X yerine sıfır yazdığında ordinat sıfır çıkıyor. Logaritma dört eksi m eşittir bir. dört üzeri bir dört eksi m. Gördüğünüz gibi m de buradan eksi dört geldi. Şimdi artık hemen şu eksi m'yi bir kaldırayım. Şuranın yerine eksi eksiden artı dört yazalım, hani fonksiyonu biliyoruz manasında böyle. M eksi dört ise iki k eksi dörtten k ne geldi? Eksi iki. Şimdi arkadaşlar f k'yı eksi iki bulduk. M eksi dört eksi eksiden artı dört oldu. F iki istiyorum. Nerede yazacağım? Fonksiyon denklemini yazdım mı? Ben yazmadım. Yazayım o zaman. Fx eşittir logaritma dört iki x artı dört eksi bir. F iki log dört iki kere iki dört dört daha sekiz eksi bir. Log dört sekiz nedir? Hemen şunu gör. Bu iki üzeri iki. Bu üç üzeri iki. Kat e, iki, üç üzeri iki diyorum pardon. iki üzeri üç. üç bölü iki diye çıkar burası. Bir de biri çıkardığımız zaman doğru cevap bir bölü iki oldu. A şıkkı geldi.
Evet, f'in tersi x, fx log iki x, m artı k sekiz olduğuna göre A D artı B C toplamı kaçtır? Arkadaşlar logaritmada üstel fonksiyonda görüyoruz aslında. Bir fonksiyonun logaritmanın tersi neydi? Üstel fonksiyon y eşittir logaritma iki tabanında x'in tersini al at buraya. iki üzeri y eşittir x oldu. Demek ki f'in tersi x neymiş aslında? iki üzeri x'miş. Bu iki üzeri x fonksiyonu. Hatırlayalım lütfen. iki üzeri x ve log iki x ters fonksiyonlar y eşittir x'e göre simetriktirler. Doğal olarak y eşittir x'e göre simetriktir ya bunlar. Bakın burada eşit uzaklıkta iki nokta y eşittir x'e göre simetrik ne demek biliyor musunuz? Bu A noktası M'ye neyse R noktası da N'ye M'dir. Çünkü y eşittir x'e göre simetrik iki noktanın özelliği şudur. Y ile x yer değiştirecek. M ise artık bunun ordinatı M. Ordinat neyse bunun apsisi ne? İşte olay budur arkadaşlar. Buna da lütfen dikkat edelim. O zaman M artı K. E, M artı K dediğim ne çıktı? Güzel bilgi. K zaten M'ye eşit. O zaman K M'ye eşitse M artı M sekiz, M, M dörtmüş. Bakın bu bilgi nelere kadir oldu. Gördüğünüz gibi iki fonksiyon ters fonksiyon olduğunda y eşittir x'e göre simetrik. iki nokta, iki nokta y eşittir x'e göre böyle simetrikse bunlar A'ya B ve B'ye A olduğunda bilmeyen veya unutan arkadaşlarımız varsa araya sıkıştırmış olayım. X ve Y yer değiştiriyor. Sonra A D ve B C'yi istemişim sizden. Güzel. M dört ise logaritma iki tabanında dört. Logaritma iki tabanında x yerine dört yazınca ne geliyor? iki. Demek ki bu nokta dörde iki. Çok iyi. Hemen burada gel burayı hallet. Fonksiyonda x yerine bir yazınca cevap sıfır çıkar. O zaman D noktası bire sıfır. Aynı şekilde gel bakalım buraya. C'de sıfıra birdir. Çünkü arkadaşlar x yerine sıfır yazarsak burada e, apsis yerine nereden geçiyor ordinat? birden geçiyor. Ne demiştim? Bu dörde iki ise ters çevir ikiye dört. Simetrik noktalar y eşittir x'e göre budur. İki nokta arasındaki uzaklığın nasıl bulunduğunu biliyor musunuz? Hatırlatalım. Daha önceki fonksiyonlarda falan hatırlatmıştım. x iki eksi x birin karesi artı y iki eksi y birin karesi. Bu arkadaşlar iki nokta arasındaki uzaklık. Bunun karekökünü alırsan e, ne geliyor buradan? dört artı dokuz on üç kök on üç. Aslında bunu hesaplamaya bile gerek yok. Niye biliyor musunuz? Çünkü simetriğini aldığınız zaman A D ve B C simetrik noktalar olduğu için arkadaşlar bakın D bire sıfır, bu C'ye sıfır. Bak bunlar da simetrik nokta. Yani aslında burada bir ikizkenar yamuk var. B C ile A D eşit çıktı. Bunu da görmeni isterim. Ama göremesen bile şunu gör. İki nokta arasındaki uzaklık dört eksi birin karesi artı iki eksi sıfırın karesinden bu da kök on üç geldi. İki doğru parçasının toplamları da iki kök on üç oldu. Bu şekilde bakın logaritma grafiklerde gayet güzel bilgiler bence yorumlarda var. Daha bir soru yoruma geçmeden bile bunu yapabiliyoruz. Yukarıda verilen F ve F'nin tersi grafiğine göre F M artı N eksi K kaçtır? Evet arkadaşlar, hemen yine klasik bilgimizi yapıyoruz. Ters fonksiyon. O zaman şunu gör. Y eşittir M üzeri X artı N. Ters fonksiyonun önce şunu bir halledelim ya. Asimtotu görüyor musunuz? Asimtot fonksiyonu neydi? İçini sıfır yapan değer. Yani eksi iki artı n eşittir sıfırdan n iki. En azından burayı böyle iki yazayım. Sonra bir fonksiyonun tersi nasıl alınır? Y eşittir logaritma m x artı iki. At sol tarafa. Buradan m üzeri y eşittir x artı iki. M üzeri y eksi iki eşittir x. Yani fonksiyonun tersi m üzeri x eksi iki oldu arkadaşlar. Şimdi m üzeri x eksi iki neye eşit? Bak üç üzeri x artı k. O zaman m neymiş? üç. K neymiş? Eksi iki. Bu şekilde bunu da halletmiş olduk. Artık arkadaşlar f, m'yi ne bulduk? üç. N'yi ne bulmuştuk? iki. K'yı ne bulduk? Eksi iki. Eksi eksi ikiden artı iki. Ne oldu? F yediyi soruyorum. Fonksiyonu biliyor muyuz şu an? Fx fonksiyonunu. E, hayır bilmiyorum. Log mx artı iki. Ama artık m'yi buldum ben zaten. Fx logaritma m'yi üç bulduğum için işte böyle bir denklem. X yerine git yaz bakalım. yediyi log üç yedi artı ikiden dokuz. Logaritma üç tabanında dokuzda ikidir. C şıkkı oldu. Vallahi grafik sorularında da yani çaktırmadan bir soru yorumluk mu yaptık ya? Bakınca hani bilgiler ama burada şunu önceledim. Konu anlatımında zaten bahsettim ama buraları böyle es geçebileceğinizi düşünüyordum. O yüzden bakın bilgiyi birazcık da yorumlayalım. Yoksa şunu diyecektiniz. Ya hocam koy çıksın ya ne var ki? Ama güzel yorumlar var cidden. Yukarıda verilen F grafiğine göre F'nin tersi eksi iki kaçtır? Yine analiz edelim sorumuzu hemen basitçe. İçeriği sıfır yapan değer. Aa, bayağı şey var bak burada. bir. İçeriği sıfır yapan değer nedir? X eşittir bir doğrusu. O zaman gel B çarpı bir artı C sıfır D. C buradan eksi B oldu. Birinci yorum. İkincisi iki verdiğim zaman sıfır oluyor. F iki sıfır. Demek ki logaritma A B çarpı iki, C yerine eksi B yaz, eşittir sıfır. At bunu bu tarafa. iki b eksi b yani b eşittir ne oldu? bir oldu arkadaşlar. A üzeri sıfır birdir. B bir olduğuna göre fonksiyonu bir daha yazıyorum. Fx eşittir logaritma a x eksi bir çünkü b'ye b c'nin zıt işaretlisiydi. dörtten de verince eksi birden geçiyor. F dört eşittir eksi bir. Logaritma a tabanında dört eksi bir üç eşittir eksi birden a ne geldi? bir bölü üç geldi. O zaman arkadaşlar fonksiyona son noktayı koyduk. Logaritma bir bölü üç tabanında x eksi birmiş. F'in tersi eksi ikiyi soruyorum. Boş ver, ters alma. Klasik T Y T fonksiyon yorumu. Bunu böyle bir e, t değerine eşitle. Ne olur o zaman? F T eşittir eksi iki olur. Yazıyorum. F T eşittir logaritma bir bölü üç tabanında t eksi bir, t eksi bir eşittir eksi iki. At bu bir bölü üçü bu tarafa. bir bölü üçün eksi ikinci kuvveti nedir? dokuz. dokuz eşittir t eksi birden t ne gelir? on gelir. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Logaritmada dikkat edelim. Kesinlikle arkadaşlar taban önemli. İçeriği sıfır yapan değer önemli. X eksenini kesme önemli. Asimtot çok önemli. Bunlara dikkat edeceğiz. Asimtot, x eksenini kesme klasik sonra yorumlarımız. Şekildeki grafik aşağıdaki fonksiyonun hangisinin, fonksiyonlardan hangisinin grafiği olabilir? Şimdi arkadaşlar burada e, direkt değer vererek kontrol edebilirsiniz. Şunu göreceksiniz. Baktığınız zaman fonksiyon nereden geçiyor? Asimtota eksi bir. Çünkü x yerine eksi bir yazınca bak sıfır yapan değer asimtottu. Bu gider, bu gider. Ee, eksi bir verdiğim zaman evet bunların üçü de olur, tamam mı? Sonra bakacaksın ben hocam bu da oluyor, bu da oluyor, bu da oluyor asimtota bakınca. X yerine eksi iki yazınca ne olmuş? Cevap sıfır gelmiş. X yerine eksi iki yazarsan logaritmanın içi negatif oldu. Logaritmanın içi negatif oldu, patladı. X yerine eksi iki yaz. Eksi iki, eksi eksi ikiden bir oldu. Evet bakın bu E şıkkımız grafik oldu. Bazı sorularda, da daha doğrusu bazı sorularda değil, bana böyle grafik sorduğu zaman yerine uygun sayıları düzgünce yazman yeterlidir. Evet, burada iki fonksiyon verilmiş. Tersi bakın, birisi zaten a üzeri x, öbürü de log ax, hakikaten ters fonksiyonlar. Şöyle yazmış olayım a üzeri x'i. Şimdi iki dikdörtgenin alanları toplamı sekiz. Bakın arkadaşlar çok basit mevzu. Lütfen şuraya dikkat, burasının apsisinin bir olduğunu sakın kaçırma. Sonra gel buraya. Buranın ordinatı bir. Çünkü x'e sıfır verdiğin zaman a üzeri sıfır birdir. Hemen şöyle bak. F E D O'nun bir kenarını görüyor musun? Bir birim.
Şimdi şuna lütfen dikkat et. Log a buraya x de. Log a x bir değil mi? O zaman buradan a üzeri bir neye eşit oluyor? X'e. Yani a eşittir x. Bak şimdi gel, burada bir durum daha olacak. O yüzden gösterdim. Şimdi şu dikdörtgene bak lütfen. Burada da a üzeri bir, a, a üzeri bir x oldu. Ha. Bakın aslında burası da x'miş. Gördünüz mü? iki B C uzunluğu da O F uzunluğu da x geldi. Bu dikdörtgenlerin alanları o zaman x çarpı birden x oldu. Bak bir daha gösteriyorum. Burası x çıktı. Nokta denklemi sağlar. Burasına ben kendim x demiştim. Nokta denklemi sağlar deyince a x geldi. Buradan sonra iki dikdörtgenin alanı x x oldu. sekiz yani x. Yani bu noktanın apsisi dörtmüş arkadaşlar. O zaman f dört bir çıktığına göre bak E noktasının ordinatı bir. Logaritma a tabanında dört eşittir bir. A dört geldi arkadaşlar. Ben sizden f on altıyı istiyorum artık. Tamam yapalım. A'yı ne bulduk zaten? dört. Ee, f on altı ne olur? Logaritma dört tabanında on altı yani iki. F'in tersi üç bölü iki. F'in tersi üç bölü iki grafiğimiz zaten bu. O da neye eşit? dört üzeri x. F'in tersi x'e eşit. Yaz yerine e, dört üzeri üç bölü iki. dördün karekökü iki. ikinin kübü sekiz. O zaman arkadaşlar bu da sekiz geldi. Diğeri zaten iki idi. Toplamları iki artı sekizden on oldu. E şıkkı oldu bu sorumuzun cevabı. Yukarıda verilen f ve f'nin tersi grafiklerine göre f on bir bölü üç kaçtır? Ters fonksiyonlar birbirlerine göre bakın bu asimtotu üç. üç m artı n fonksiyonu sıfır yapıyor içini. N buradan eksi üç m. Bu birinci bilgimiz. İkinci bilgimiz, bakın burada sıfır verdiğiniz zaman fonksiyon on bölü üçten geçiyor. Hemen şunu söyleyeceğim. Bakın burada arkadaşlar bu fonksiyonlar nereye göre simetrikti? Y eşittir x'e göre. O zaman şu noktanın ordinatı on bölü üç ya. Y eşittir x'e göre simetriğini aldığın zaman şöyle şu noktanın da apsisi bu sefer on bölü üçe sıfır olur. Çünkü bu fonksiyonlarda şunu düşüneceksin. Hemen bir dakika hocam nasıl yani? Gel göstereyim. F'in tersi sıfır on bölü üç değil mi? At öbür tarafa. F on bölü üç ne oldu? sıfır. Hadi simetriyi göremedin diyelim. İşte bak buradan da geliyor. Ters fonksiyon yorumuyla apsis on bölü üç. Hemen git denklemde yerine yaz. Logaritma dört m çarpı on bölü üç eksi üç m yazıyorum bak. N eksi üç m olduğu için eşittir sıfır. Demek ki on bölü üçten üç m çıkarırsak bir bölü üç m bir olacak çünkü log dört bir sıfırdır. M de arkadaşlar buradan üç geldi. Demek ki fx logaritma dört tabanında m'yi üç bulduk. üç x eksi dokuzmuş arkadaşlar.
Şimdi on bir bölü üçü bulacağız. F on bir bölü üç logaritma dört tabanında on bir bölü üç ile üç çarparsan on bir. on bir eksi dokuz iki. Log dört iki nedir? bir bölü ikidir. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Temiz bir şekilde bakın. Logaritma grafik yorumlarına bakıyoruz. Bir de ters fonksiyonları da ihmal etmiyoruz. Son sorumuza geldik. Logaritma grafiklerimiz var. Hangileri doğrudur demişiz arkadaşlar. Şimdi hemen irdeleyelim. Ee, bir kere bu zaten aşağı doğru gidiyor. A ne oldu? sıfır ile bir aralığında. Logaritma grafiği artan bir grafiktir. Ne zaman ama? Tabanlar birden büyükse, yani B ve C birden büyükse. Taban birden küçükse azalan bir grafiktir. Net sıfır ile bir aralığında olmalı. O yüzden evet arkadaşlar A büyüktür A karedir. Bir basit kesrin karesi kendisinden küçüktür. B ve C birden büyük, tamam orayı hallettik. Peki B mi büyük C mi büyük nasıl anlayacağız? Ya aşırı basit bir yorum yap ya, böyle gör. Ee, logaritma C tabanında x daha hızlı büyüyor. Logaritma B tabanında x daha yavaş büyüyor. Bak şimdi örnek veriyorum. Buraya dört ver, tamam mı? Uydurarak söylüyorum ya. Mesela burası iki çıksın. Burası da dört çıksın. Tamamen onu da uydurdum bak. Logaritma C tabanında dört. Hatta bir diyeyim hadi, neyse iki diyeyim. Çok da abartmayayım. Log C dört e, iki geldi. Log B dörtte bir geldi. B buradan dört oldu. C buradan bak iki oldu. Tabanı küçük olan daha hızlı büyüyor. Sonra o zaman burası dört oldu. Uydurduk o zaman neyi gördük? B'nin C'den daha büyük olduğunu gördük. Ezberlemene gerek yoktu. Hani normalde bunu görebilirsin grafik konusunu anlatırken ama göremezsen de bak temiz bir şekilde böyle B'nin C'den büyük olduğunu anladım. Bundan sonra bakıyorum. Log B C A küçük müdür log B A'dan? Evet arkadaşlar bakın şimdi uyduruk sayı düşünelim. Birden büyük ikisi bunların değil mi? iki çarpı dört log sekiz dedim mesela. Buraya da A e, bir bölü iki dedim. A uydurarak sayı veriyorum. Maksat olayı gör bak. Sonra logaritma B. B'ye ne demiştim? dört. Bu da bir bölü iki. Bu nedir? sekiz bir bölü iki e, eksi bir bölü üçtür, tamam mı? Bu nedir? Eksi bir bölü iki. Hangisi daha büyük? Tabii ki bu daha büyük. O zaman ikinci öncül yanlış oldu bakın. Log B C A log B A'dan küçük geldi. Burada bir örnek bile etti. Uyduruk bir log sekiz bir bölü iki dedim. Öbürüne gittim mesela log B yerine dört yazdım. bir bölü iki dedim. Gördüğünüz gibi böyle uyduruk bu sayılarla olayı hallettik. C üzeri M, B üzeri M ise M küçüktür sıfırdır. Şimdi C örnek veriyorum. C'ye ne demiştik biz? iki demiştik. B'ye ne demiştik? dört. Normalde iki üzeri m dört üzeri m'den küçükse hakikaten normalde taban büyükse üstü de büyük olması lazım. Ne olmalı? Örnek veriyorum, bu iki üzeri eksi iki olsun atıyorum. Bu da dört üzeri eksi iki. Bu bir bölü dörttür. Bu bir bölü on altıdır. Hakikaten üstler negatif olunca evet doğru oldu. Yani cevabımız C şıkkı geldi arkadaşlar. Bazen böyle bu kadar basit görüntülerde sayı deneyerek bile halledebiliriz. Bu şekilde mevzuyu yaptık. Artık bir soruyorum testlerine hazırız. Logaritma ile ilgili bütün temel bilgileri vermiştim. Konu anlatmıştım. Burada bile yaptık. Üzerinden geçtik. Artık arkadaşlar bir soruyorum testlerinde bütün logaritma bilgilerimizi tekrardan bir gözden geçireceğiz. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.